Bugünkü konumuz tuz. Rafine tuz yaklaşık 10 yıldır her yerde sesiniz çıktığınca anlatmaya çalışıyorsunuz. Rafine tuz tüketmeyin, rafine tuz tüketmeyin. Hocam rafine tuzu niye tüketmemeliyiz? Ayrıca bir kristal tuz, bir kaya tuzu kullanımı başladı bu ülkede son 10 yıldır. Sizin katkılarınızla ve sayenizle. Sonra mutfakta kullanılan tuzlar şekillenmeye başladı, odalarda kullanılmaya başlandı. Tuz lambaları, akabinde tuz mağaraları çıktı ve şu an dünyanın birçok yerinde, bu Türkiye'de de var, yeni yeni yapılmaya başlandı. Tuz mağaralarında tuz terapi, salt terapi olarak geçen uygulamalar yapılmakta. Öncelikle rafine tuza niye karşı çıkıyoruz ve bu kristal tuza yönelimin ana sebebi nedir hocam?
Tuz ustur, us akıl demektir. Hani bulmacalarda geçer ya, akıl demektir. Yani akıllı milletler tuz tüketirler.
Tuz tüketir.
Tuz tüketmeyen toplumların enerjisi yoktur. Akü suyunda elektrik geçiyor mu? Azıcık tuz koyuyorsun, bir anda elektrik geçiyor.
İletkenlik sağlanıyor.
Ya bak bak bak, basit bak, en basiti. Şimdi akü suyunu dök buraya, hiç elektrik yok. Azıcık tuz at, hemen iletişim başlıyor. Demek ki biz tuzsuz yaşarsak, tuzsuz Deli Bekir. Değil mi?
Evet hocam. Niye delirmiş?
Temaşa tarihimizin
Ünlü isimlerinden, ünlü karakterlerinden biri.
ünlü isimlerinden. Niye tuzsuz Deli Bekir? Adam tuz yemediği için delirmiş. Alzheimer, bunama, gergin, stresli, tuzsuz Deli Bekir bunun için diyorlar. Bak. Tam tersi akıllı insanlar, uzun ömürlü insanlar, 150 yıl, 120 yıl, 130 yıl sağlıklı yaşayan insanlar Tibet'te, değil mi?
Tibet'te hocam evet. Yani
Himalaya dağlarının altına tuz.
tuz.
Biz tuzumuzu nereden alıyoruz? Himalaya dağlarında. Ha Çankırı'da, Erzincan'da, Kastamonu'da var. Erzurum'da var, Nahçıvan'da var. Şimdi ekranda arkadaşlar veriyorlar. Şimdi niye adam tuzla yaşıyor ya, Tuz Dağı'nda? Niye Tibetliler, hani Tibetliler uzun ömürlü Tibet? Kardeşim tuzun içinde yaşıyor adam.
Hem de hiç yeşillik tüketmemelerine rağmen hocam. Hiç sadece protein, et bazlı besleniyor, ekmek yiyor.
Almıyor adam.
Tuz sayesinde daha uzun yaşıyor.
Bizde de diyorlar ki tuz yeme. Mesela rafine tuz. %97,5'u sodyum klorür, Bir de ne varmış içinde?
Geri kalan kısmında iyot ve nem alıcı kimyasallar varmış hocam. Yani 2,5'u yakını da E530, E533, E550.
En tehlikelisine.
Alüminyum hidroksit diyor hocam.
Ha.
Ne işe yarar bu alüminyum hidroksit?
Ha. Şimdi alüminyum hidroksit ne işe yarar? Bir kere alüminyum zehir, en kuvvetli zehir. Eskiden yıllarca bu ülkede alüminyum kullandırdılar. Kaynatıp kaynatıp tabaklar, çaydanlıklar.
Tabakta şeyde. Evet.
Biz bu Marshall yardımı süt tozlarını, bak 60'lı yıllardan bahsediyorum. Marshall yardımı süt tozlarını alüminyum çaydanlığının içine biraz süt tozu katarlardı. Su, haydi su. Bir de beyaz ekmek, bir de margarin, Amerikan Marshall yardımı sürerdik. Yemeye başladık 61'de hapı yuttuk. 5 yıl içinde ülkede kanser başladı. Bak bu çok önemli. Şimdi onun için bu alüminyum hidroksit akıcılığı sağlıyor. Nemi aldığı için tuzu böyle getirip de buradan böyle aşağıya doğru, bunu buradan böyle buraya doğru böyle tık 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 yaptığın zaman aşağı doğru akıyorsa o rafine tuzdur zaten.
Akışkanlığı.
Bak niye?
En büyük özelliği rafine tuzun akışkanlığı.
Ha, nem alıcı ama bu zehir tabii ki yani.
Alüminyum hidroksit var içerisinde.
Çok alüminyum hidroksit onun için rahat serpilmesi için içine ekleniyor. Tabii bu tuzu kullanırsa başta insanlar Alzheimer, Parkinson, tamam mı? Bedenlerindeki, şimdi onu buraya yazdık. Mesela yapılan çalışmalarda bu denli yüksek bir tuzu elde etmek için bir kere ısı kullanılıyor. 800 dereceye kadar. Bir. Tamam mı? Birbirinden ayrılmış kristaller oluyor. Bir bütünlük olmadığı için bedenin bunu tolere etmesi mümkün olmuyor. İki. Bak şimdi burada fiziksel geometrik ayrıştırma var. Çok tehlikeli bir şey. Ve beden bunu tekrar kristalleşip alabilmesi için ondan tuzlu bir şey yediğiniz zaman terlersiniz.
Ekstra efor sarf ediyorsunuz.
Efor sarf ediyorsun. Çok doğru. Artı rafine tuzu aldığın zaman bedenindeki suyu çekiyor.
Evet, en çok o dikkatimi çekti hocam. Hücre içindeki suyu çekiyormuş. Zaten tansiyon hastaları da herhalde buradan çıkıyor.
Sebebi bu işte.
Hücre içindeki su, hücre büzüşüyormuş.
Ama şimdi şu tuzu aldığın zaman
Bu suyu çekmiyor, hücre içinde kalıyor.
çekmiyor. Çünkü niye? Bunun içinde su çekici maddeler olmadığı gibi, alüminyum hidroksit ve emilgatörler katkı olmadığı gibi, diğer lityum, çinko, mangan gibi biraz sonra ekrana vereceğiz. 84 kainatta yaklaşık bütün mineraller gaz halinde olanlar var. 90 küsür tane. Bunun 84'ü katı halde sadece ve sadece ve sadece tuzda var. Hangi tuzda var? Kristal tuzda var. Bunun bir üstü bir tonluk kaya tuzu, ineklere yalatılan tuz. Burayı iyi dinlesinler.
Bu kaya tuzu yenmez kardeşim. İneklere yalatılır, keçilere yalatılır. Deride tabaklamada kullanılır, kimyada kullanılır. İçindeki maddeleri niye alıyorlar biliyor musun? Bak, ihanete bak.
Niçin hocam?
Çünkü kimya sanayinde kullanılan tuzda diğer maddeler olursa kimyevi fonksiyonu kalmıyor. Onlara sadece sodyum klorür lazım. Ama o tuzdan aynısına bütün dünyaya veriyor. Neden veriyorlar? İnek kadar kıymeti yok bu toplumun. Koyun, keçi kadar. Keçisine yalatıyor. Bize de içinden listeyi hazırlasın arkadaşlar, verdik. 84 tane. Niye hasta insanlar? Mineral eksikliğinden. Mineral yok ya. Adamın tekeri olmazsa arabanın, şanzımanı bozuk olursa, benzini, yağı olmazsa, karbüratörü çalışmazsa araba gider mi?
Mümkün değil hocam.
Yani 84 parçası var arabanın. Sen bundan 2 tanesi var. O araba gider mi ya?
84 mineral Himalaya tuzunda
84 minerali gösterelim. Bir insanda bu mineral olmazsa hasta olur. Demek ki suyu çekiyormuş. Su çekilince ne olur? Şimdi şuradaki suyu çek.
kırışır hocam.
Buruşursun kardeşim.
Yaşlanırsın.
Bağırsakların, damarların büzüşüyor, kasların büzüşüyor, yaşlanıyorsun. Ama al şu tuzu, ıslat şurada bunu getir, sür yüzüne, sür.
Sürebiliyoruz hocam.
Tabii yüzüne sürüyorsun. Yüzünde hani çocuklarımızda sivilceler var ya.
Ergenlik sivilcelerimiz.
Hani genç kızları böyle yolluyoruz bilmem berberlere, işte kuaförlere deliyorlar şey. Vallahi yalan, külliyen yalan. Bunların hepsi ekonomi. Bak şu kadar bir tuz eline alıyorsun. Sabununu. 84 mineralli. Arkadaşlar listeyi bulamadılar mı? Oku içinde neler varmış şunun içinde.
Okuyayım hocam. Hidrojen, lityum, berilyum, boron.
Bak lityum. Ya psikoloji, gerginlik, Alzheimer, Parkinson.
Şizofreni ilaçlarında kullanıldığını biliyorum ben bunu.
Evet lityum bak sadece tuzda var tabi olarak. Evet devam edelim.
Karbon, boron, nitrojen, oksijen, florür, sodyum, magnezyum, alüminyum, silikon.
Bak magnezyum, bak bedene kasa lazım. Evet, evet.
Kemiklere lazım. Fosfor, sülfür, kalsiyum,
Tabii, evet kalsiyum bak tabii kalsiyum.
titanyum hocam. İlginç, titanyum da var.
Ya titanyum dünyanın en güçlü, mesela suları titanyumdan geçir, değsin içinde dursun, bir anda alkali yapıyor mesela.
O zaman tuzla da alkali su yapabiliyoruz.
Kesinlikle biraz sonra yapacağız. Evinizde tuzla nasıl hastalıklardan, depresyondan, şekerden, tansiyondan kurtulacaksınız. Biraz sonra yapacağız burada.
Devam ediyorum hocam. Krom, manganez, demir, nikel, bakır, çinko.
Yani bunun gibi bak bakır, çinko nereden alacağım bunu kardeşim?
84 tane daha var.
Senin verdiğin hapların hepsi sentetik. Bedene uyumlu değil. Bakın değerli izleyiciler. Hocam ben demir hapı alıyorum, çinko hapı alıyorum, kalsiyum alıyorum. Yalan, külliyen yalan. Sütte nerede kalsiyum var ya?
Kardeşim sütün içinde senin o bilmem ne ITX maddesi var zehir kabında zaten. Açıkladı.
Kanserojen direkt.
Değil mi?
Evet hocam açıklandı. Kaç yıl önce açıklandı hocam?
Ana haberde yayınlandı. Bütün kutu sütlerin, mamaların, bilmem nelerin, meyve sularının, o tetrapak olanların hepsinin dışında ne oluyor?
Tetra paklı kutularda
İçine zehir geçiyor. Sen onu içiyorsun. Sütte kalsiyum var, doğru. 100 gramında 300 miligram yaklaşık. En önemlisi de tuz. Demek ki tuz aldığınızda su çekiliyor, hücre buluşuyor. Neticede ne oluyor? Tansiyon, eklem hastalıkları. Çünkü kemiğindeki kalsiyumu çekiyor.
sıvıyı çekiyor tamamen.
Kasındaki potasyumu, magnezyumu çekiyor. Cildini buruşturuyor. Tamam mı? Tuz alamadığı için elektrik iletkenlik yapamıyor. Bak tuzun içindeki mineraller. Okusun. Bak insanlar bu kadar minerali bu yeni düzen nasıl onun ruşeymini kepeğine atıyorsa kabuğunu, posayı yediriyorsa bize, DNA'sı 14 olan kara kılçığı kaldırıp yapıyorsa, nasıl şekeri işleyeceğiz haftaya, beyaz hale getirirken posasını çıkarıyorsa, mısır şurubu yapıyorsa, işte tuzun içindeki bütün bu mineralleri atıyor, sana sodyum klorürü yediriyor, o da senin hücre içindeki suyu, kalsiyumu, magnezyumu çekiyor, buruşuyorsun.
O mineralleri de endüstri sanayisinde kullanıyor hocam.
Kullanılıyor parayla.
Deterjan yapıyor, ilaç yapıyor.
Tabii deterjan. Evet.
O eksikliği sana tekrar para olarak satıyor.
Para olarak veriyor. Halbuki şu tuzu bize verse, kaya tuzunu, kristal tuzunu verse, şu beyaz şekliyle bak, beyaz.
Peki hocam bunları nasıl kullanacağız? Mesela şimdi yemeklerde bilinen bir şey var. Sayenizde artık insanlar tuzu yemekten sonra atın, piştikten sonra atın diyoruz. Hatta siz mümkün mertebe yemeğe de atmayın, suyu alkali hale getirip tuzlu su için diyorsunuz. Doktorlar da bir taraftan kesinlikle tuzlu su içilmez diyor. Yani halkımız da bir arafta kalıyor. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Ne yapmalıyız? Tuzu nasıl tüketmeliyiz?
Evet. Şimdi bu tuzun içinden demin güzel söyledin, alıyorlar bu maddeleri.
Evet hocam.
İşte birazını deterjanda kullanıyorlar. Birazını efendim gıda sektöründe %6'lık kısmını. Sonra iyot gibi bir takım maddeleri de ekleyerek işte ritim bozukluğu bilmem ne eksikliklerinde bunlar içinden eksik olduğu için bu gibi eksikliklere sebep oluyor. Konsantrasyon bozukluklarına sebep oluyor. İşte şimdi ne yapacaksın? Ey ayağında mantarı olanlar, egzaması olanlar, kaşıntısı olanlar, apış arasında, parmak arasında devlete milyonlarca dolar para gidiyor mantar için.
Herkes notunu alsın mantar hastalığı.
Bir tane şeyin içine koyu bir tuz koyacağız. Bardağın içine, tamam mı? Ya da akşamleyin leğenin içine bunu koyuyorsun bir kaşık.
Tamam hocam. Ne kadar suya ne kadar koyalım hocam?
Yani 1 litreye bir çorba kaşığı.
1 litre, 5 litrelik bir şey yapsak 4-5 çorba kaşığı.
Aynen 2-3 çorba kaşığı koyduğunuz zaman o size bir ay yeter. Elinizi, ayağınızı bu suyun içine koyun akşamları.
Ne kadar bekletelim hocam içinde?
Yani 20 dakika beklettiğinde suyun üstünde kara kara, beyaz beyaz, pembe pembe, yeşil yeşil belki. Çünkü ayağın altında ne var? Bak iyi dinle. Ayağın altında 120 bin ter bezi var yaklaşık. 7 bin sinir ucu var. Bu mineraller oraları tetikliyor, bedendeki bütün toksinleri alıyor. Bak bedenin rahatlıyor. Artı oradaki bölgedeki mantarları bir, ayak parmaklarınızda egzama, mantar, zona, bileklerde şişme, ödeminiz varsa geceleri koyuyorsunuz. Bak çok önemli. İki, şayet suyu sıcak koyarsanız, yüksek tansiyonu olanlar, bir leğen su, içine 4 kaşık tuz, sıcağın içine bileklere kadar ayağınızı koyun, tansiyonunuzu ölçün. 16. 20 dakika, 21 dakikadan sonra bir daha ölçün, tansiyonunuz 12. Asla 13 olmaz.
Düşürüyor hocam.
Neden? Bir kere ayak altındaki igleroterapi noktalarından, Elmas Hanım'ın konusu, igleroterapi noktalarından oralara sinyal göndererek bütün organların çalışmasını sağlıyor. İki, sıcak olduğu için damarlar genişliyor. Bedendeki kanı ayağa çektiği için tansiyon probleminiz ortadan kalkıyor.
Tuzla tansiyonu tedavi ediyoruz.
Ama hocam doktor hap verin dedi, hapı yutuyoruz. E sen zaten hapı yutmuşsun.
Hapı yutmadan önce bir de tuz deneyelim.
Bir dene ya, sen doktorun dediğini yap. Doktor sana tansiyonun 12 iken hiçbir vicdanlı doktor demez ki bunu yap diye. Ha, tıp konusu, biz doktor değiliz. Biz hekim değiliz.
Alternatif bilgiler sunuyoruz biz.
Ben toprak okudum kardeşim, ergonomi okudum. Ben tuz okudum, tuz. Toprak okudum, bitki okudum, kök okudum, meyve okudum.
Mineraloji okudunuz.
İnsektisit okudum, bitki okudum, hastalıklarını okudum, ilaçlarını okudum. Bir dalım bu. Şimdi kristal tuz.
Evet hocam.
Niye kristal tuz? Bak, yapılan çalışmalar, vücudun asit baz dengesini sağlayan tek madde nedir biliyor musunuz? Tuz, kristal tuz. Kan basıncını dengelediği için tansiyonu dengeliyor. Yani şu tuzu yalayarak, bunu yalayarak tansiyonunu dengeliyorsun ya.
Suyu çekmiyorsun, suyu dengeliyorsun bedende. Bak, vücutta biriken toksinleri, ağır metalleri atıyorsun.
Bütün dinler tuza kıymet vermiş hocam. Özellikle İslamiyet.
İsa'da da var, Musa'nın dininde de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de de Hakan ne diyor? Tuzla ilgili. Yemeğe tuzla başla, tuzla bitir. Tuz ölüm hariç 70 derde devadır. Bak.
Tam da ben onu soracaktım hocam. Şimdi soru kısmına da geçeceğiz.
Evet.
Ağız yaralarına tuz demiştiniz. Nasıl yapacağız bunu?
Kesinlikle bak.
Bu arada Facebook'tan sorularınızı almaya başladım.
Pratik.
Hızlı sorular yetiştirebildiğim kadar soru da soracağım hocama.
Ağız yarasında hemen ağzınıza tuzu alıyorsunuz. Tuzu nasıl yapıyorsunuz?
Evet hocam.
Böyle tuzlu su eritiyorsunuz. İçine şu kristalden bir tane atıyoruz.
Kristal tuzumuzdan.
Tamam mı? Bu tuzdan bundan atıyorsun. Bu eriyor.
Hemen erimeye başladı zaten hocam.
Tamam mı? Hemen erimeye başladı. Bundan bir yudum alıyorsun ağzına. Tamam mı?
Evet hocam.
Gargara yapıyorsun.
Çalkaladık.
Ha. Her gece sabah, öğle, akşam, yemek öncesi sonrası bunu yaptığınızda ağız yaraları, diş etleri yaraları, 84 mineraliyle ağızdaki bütün mantarları, bakterileri, diş taşlarını, tamam mı? Korozyonları, oluşan bütün oradaki mantar, bütün mikrop buradan giriyor. Kurtulmanın tek yolu tuzlu gargara yapmak. Hatta boğazınızda sıkıntı, polipleriniz varsa, ses kısıklığınız, bilhassa çocuklar, bebeler öksürük, burada aftları falan şeyler oluşursa ağzında pamukçukluklar, hemen eline bir tane şey alacak, çubuk alacak, kulak pamuğu alıp çocuğun ağzına o bölgelere hafif hafif tuzla bastırdığında ateşi 5 dakika içinde düşecektir.
Kulak pamuğuyla.
Bak hemen doktora gidip ey güzel gelin hanım, kızım, bunu verdiğin zaman o çocuk antibiyotik hastası olur artık. Evet.
Yazınızda da güzel bir şey değinmişsiniz hocam. Tuzu ağızla çalkalayarak hem sünnet-i seniyeye uyduğunuz gibi hem de dil reseptörlerini harekete geçirip yemeğinizden de lezzet alırsınız demişsiniz.
Kardeşim niye demiş Efendimiz al bunu, aldın ağzına. Bir anda dile diyor ki o mineraller hazırlan yemeğe geliyor diyor. Ağızdaki bütün mantarları öldürüyor ve dilin üstündeki o uyumakta olan bir takım yanlış beslenmeyle uyumuş hücre şak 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 başlıyor çalışmaya. Yediğin şeyin tadını alıyorsun. Niye tadı tuzu yok derler?
Ağzı şeyle kapalı.
İşte tuzu yok, tadı o. Yani tuz olmayınca tat olmaz. Ama bunu neyle yapıyor? Çin tuzunu veriyor. Yedi mi obezite oluyorsun, aptal oluyorsun, geri zekalı oluyorsun.
Ona da geleceğiz. O çok büyük bir tehlike.
Evet.
Uzun yazmış ama ben kısaca toparlayayım. Tiroid hastasıyım. İyot desteği almam gerekiyor. Bahsettiğiniz tuzdan alabilir miyim demişler hocam.
Kardeşim işte senin iyot desteğin burada. Benim tuzum cebimde. Nereye kayboldu? Ha burada. Her gün tabii iyot.
Mikrop tutmaz. Cebine koy. Tamam mı? Al. Moderatörler, sesi kısılanlar. Al bunu ya. Ağzında bir yuvarla, çıkart cebine koy. Bak dene bir kere.
Hocam ben gribim. Sabah kalktım, önce tuzla bir boynuzu kullandım.
Evet.
Tuzlu su verdim. Burun çaydanlığıyla. Daha sonra da biraz tuz içtim, öyle geldim. Çünkü nefes alamıyordum sabah kalktığımda.
Tamam. Bak işte bu. Tuz, iyot, tiroid, en tabii iyot bunda var.
Evet.
Bunu kullansın. Tabii ki dereotu tozu ve cevizde de tabii ki iyot var ama tabii iyot tamamen burada. Bunu da söylemek istiyorum. Tiroid hastaları çok rahat şekilde kullanın. Yoksa aldıkları hapla hapı yutuyorlar. Evet, hızlıca alalım.
Hocam diyaliz hastasıyım.
Benim de söyleyeceklerim var.
Tek böbrekliyim. Bahsettiğiniz tuzu rahatlıkla kullanabilir miyim?
Kesinlikle böbrek hastaları, bak dünyada şimdi burada ne diyor? Tibet'te Kuka yerlileri ne yapmış? International Salt Tuz Araştırmaları Merkezi yaptığı çalışmada bak tansiyon hastaları üzerine çalışma yapmış. Hiç fark etmiyor. Tuz kullananlarla kullanmayanlar arasında değişmiyor. Kristal tuzda kesinlikle böbreklerden de süzülümü mesela Tibetliler 15 gram civarı tuz tüketiyormuş o bölgede. Sağlıklı ve uzun ömürlü yaşıyorlar.
Hiçbir rahatsızlıkları da yok hocam.
Burada. Hiçbir rahatsızlıkları yok. Hatta son yapılan o bölgedeki bir Türk kavmi var. 70 yaşında çocuk doğurdukları, değil mi? Çocukları olduğunu.
Evet, 80-85 yaşında çocuk doğuran kadınlar var hocam.
Kadınlar var diyor. Onun için bu çok önemli. Ben böbrek hastalarının da kristal tuzu tercih etmelerini söylüyorum ama Türkiye'deki kullanması gereken, ben mesela günde 8-10 gram tuz kullanıyorum. Yani 5 ile 7 gramdır dünya norması.
Sağlıklı bir insan günde kaç gram kullanmalı hocam?
Yani 7 gram yani 60 ile 80 kilo arasında birisi 7-8 gram tuz kullanması Dünya Sağlık Örgütü uygun görmüş.
Ama kristal tuz diyoruz.
Kristal tuzu. Biz öbür tuzu asla.
Rafine tuzu kesinlikle,
Doktorlar orada doğru söylüyor. Kesinlikle doktorlar hani bunu o tuzu kullanmıyor.
doktorların dediği gibi rafine tuz kesinlikle tüketmiyoruz.
Kullanmıyoruz.
Ama tuzsuz da yaşayamayacağımız için kristal tuz tavsiye ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Peki hocam alkali sudan günde ne kadar tüketmeli? Sağlıklı bir birey ya da hastalıklı bir kişi. Ne kadar alkali su içmeli gün içerisinde?
Bakın 2 litreden minimum 60 kilo. Şöyledir oran.
Evet hocam.
Kilo başına 20 gram. 20 ile 30 gram arası su içmelisin. 60 kiloysan 1,2, 80 kiloysan 3, 6, 18, 1,800 gram su içmezsen Bedenin kurur kardeşim. Bağırsağın çalışmaz, kemiklerinden kalsiyum emilir, kasların çürür, saçın dökülür, erkekliğin kadınlığın olmaz. Büyüyemezsin, gelişemezsin. İşte bunun karşılığında alkali su içtiğinde migrene iyi geliyor. Bak baş ağrısına.
Hocam
Kanserli hücrelerin oluşumunu engelliyor. Vücuttaki sihir, cilt lekeleri, aknelere. Bak cildinde leke olanlar, aknesi olanlar hemen bunu sürsünler. O lekelerine, sivilcelere kurtlar böyle çıkacak. Üstüne hemen kilimiz var, toprak. Onu sürsünler, tamam mı? Arkadan reishi kremini sür, cildin pırıl pırıl olacaktır.
vaktimiz de daralıyor ama şu soruyu sormak istedim hocam.
Söyle.
Tuzla alakalı yine bu konumuz. Radyasyon ve ağır metal yüklemelerine karşı tuzu nasıl kullanalım diyor hocam. Bizim takipçimiz büyük bir ihtimalle.
Bak kardeşim, herkes evinde bir kere şurayı yakın çekim göstersin arkadaşlar. Buradan gidelim. Burada tuzlarımız var.
Tuz lambalarımız mevcut.
Evet, yakın arkadaşlar. Hızlıca. Bak şimdi burada bir tuz taşı var. Herkes evine, Amerikan Sağlık Bakanlığı ve pek çok şeyde, yine rahmetli Ahmet Aydın'ın da şeyinde okudum, çok güzel bilimsel çalışma. Evine, televizyonun önüne, yatak odana bunu koy. Havaya yaydığı eksi iyonlar havadaki bütün akarları, maytları, sporları, virüsleri, bakterileri, aşağıda uçuşan onların ölülerini, posalarını vesaire, virüsü çıkarıyorum. Virüs orada olmaz tabii ki. Bütün havadaki o toz denen şeyi alacak aşağıya, evet, havaya iyon verecek. Herkesin evinde şu tuz taşından çocuğuna ya bir tane al koy şu, yani 10 lira 15 lira. Benden herkesin evinde radyasyondan koruması için çocuğunun astımı, alerjisi var.
Yatak odası kimi sandalye diye.
Televizyonun önüne bir tane mutlaka bundan koyacaksın. Havaya verdiği eksi iyonla hayatı düzelecek bir. İkincisi burada gördüğümüz bu tuz sabunuyla bütün bedenini yıkayacaksın. Her gece mutlaka bununla bedendeki cilt yaraları, zona, sedef, egzama, bütün yaralara, sivilcelere, saçına, saçın dibindeki bozukluklara, apış aranda, nerende varsa, koltuk altlarına. Koltuk altı için beyazından yaptık. Bak burada çok önemli. Bu gördüğün koltuk altında sakallarını kestin, sıkıntı, kaşıntı yaptı saç diplerin, kulak, koltuk altlarına gidip o bilmem roll-on diyorlar ya.
Roh.
Ha böyle kanser yapıyor, meme kanseri. Meme kanseri burayı kapattığı için kapatıyor, lenflerin çalışmıyor, lenf kanseri. Al şunu sür, tamam mı? Her yerine sürebilirsin bunu. Makat bölgende kaşıntı oldu. O bölgene sür, o kısımlarına, basur, meme vesaire de hepsinde kesinlikle ev temizliğinde de kesinlikle mutlaka evinizi tuzlu suyla silin.
Ev temizliğinde kullanabilir miyiz? Bunu da niye sordum hocam size? Notlarınızda şey var. Tuz, kristal tuz aynı zamanda uhrevi, görülmeyen varlıkların da korunmasını sağlıyormuş.
Türk dünyasında şamanizmden, Türk tıbbından, İslam tıbbına kadar ki Efendimiz'i gördük. Tuz kutsaldır. Kara ekmek ve tuz. Tuzla. İkisi de mübarektir.
Tuz bir evde olduğu zaman olumsuzlukları yok eder. Üç harfliler, kötü enerjiler. Mesela bir gün biri geldi bana, hani havas boyutunda çalıştığımız için.
Evet hocam.
Hocam dedi ya bizim adamlar dışarıda kaldı dedim. Niye dedim, şoför yok dedi ya, içeri giremiyorlar dedi. Niye dedim?
Uhrevi yaratıklar.
Ha yani dedi hepsi bak dışarıda dedi. Neden? Odan dedi hep tuz dedi hocam, tuz oda tuz şeyi. Giremiyorlar dedi.
Tuz almıyor, kovuyor.
Müsaade ediyorum, yok diyor hocam, çekiniyorlar diyor. Bak gece karabasan görenler, tamam mı, böyle sıkıntıları olanlar bunu kullansın herkese. Bir de bunu kullanırken metal değdirmeyin. Mutlaka seramik kristal olsun. Akıtırken bunları kesinlikle bunu kullanın diye söylemek istiyorum.
Seramik bıçaklı değirmenle öğütüyoruz. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Tuz ustur, us akıldır. Akıllı insanlar IQ'su yüksek, enerjisi olmasını istiyorsa kristal tuz kullansın.
Tuz tüketsin.
Evindeki tuz lambalarıyla, tuzuyla bunu yapsın. 64 sayfa buraya bilgi çıkarttık. Ve kesinlikle yemeklerde tuzu dökmesinler, eriyik yapsınlar yemeğin sonunda. Tuzu yakarlarsa kanserijen olur.
Tuzu ısıl işleme tabi tutmuyoruz diyoruz hocam.
Islatarak salatalara vesairelere döküyoruz. Bunun da çok önemli olduğunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Bir programımızın daha sonuna geldik. Ağzınıza sağlık.